Müdürüm, samuray arıları kışlığı nerede geçiyorlar?
Onlar da aynı böyle bunlar gibi.
Onları da ilaçlamayalım Ha.
Ağaçların altında değil, burada değil, buraya gelmiyorlar. Onlar bahçenin içerisinde.
Yavaş yavaş.
Tamam, teşekkür ederim.
Fazla şey yapmayın.
Sağ olun.
Fazla hareket etmeyin. Hasan yavaş hareket et.
Tam yerde. O özellikle şey var ya bak şu
Şu an burada yok, öldürmüyor diye düşünmeyin.
Bir ay boyunca buraya gelen her türlü kokarcayı öldürüyor.
O zaman 1,5 ay önce bunu vurmuş olsaydık, 1,5 aydan beri giriş yaptık. Binaları komple vursaydık hemen 21 günde biraz geç kaldık.
Bu noktada biraz şey oldu ama. Evet, çekiyoruz müdürüm. Arkadaşlar, kahverengi kokarca 2017 yılında ülkemize girdi. Şu anda da mücadelemiz devam ediyor. Bu kahverengi kokarcayı bitirmek kolay mı? Peşin söyleyeyim, net söyleyeyim, kolay değil. Ama baskılamak mümkün. Arazilerimizde kahverengi kokarcanın zararını düşürmek mümkün. Zamanla da yok etmek mümkün. Yani bu yıl tamamen ilaçladık, bitirdik gibi bir olayımız mümkün değil. 1994 yılında Amerika'ya giren bu zararlı 2024 yılında 30 sene sonra hala tehlike saçmakta. Ama bizim avantajımız ne? Biz onların tecrübe veya tecrübesizliklerinden faydalanıyoruz. Onların yaptığı yanlışları biliyoruz ülke olarak. Ve onların yaptığı yanlışlara düşmeden bu zararıyla mücadele edeceğiz. Mücadelemizin en büyük ayağı kışlak mücadelesidir. Kışlaktan çıkarken yine feromon tuzakları kuracağız. Cezbet öldür yöntemiyle kışlaktan çıkanları da yok edeceğiz. Bu konuda biz şu anda 1500 tane feromon tuzağı aldık. 2600 tane, bakın bizden daha çok Büyükşehir Belediyesi bağlantıyı kurdu. Yomra Belediye'miz hakeza sözünü verdi Mustafa Bey. Feromon tuzağı noktasında ilkbahar ayında Mart, Nisan gibi bölgemize destek vereceğiz diye. En önemli mücadeleden biri bu. Diğeri nedir? Diğeri de biyolojik mücadeledir arkadaşlar. Samuray arısı. Öncelikle samuray arısı bildiğimiz o büyük eşek arılarına benzemiyor. Sivrisinekten küçük bir arıdır. Adı arıdır. Sivrisinekten küçüktür. Hiçbir bal arısına veya canlıya zarar vermiyor arkadaşlar. Bunun özelliği şudur. Bu arı, Allah'ın hikmeti böyle. Kokarca ilk defa nereye gitti? 10 yıl sonra arkasından gidiyor. Kokarcanın olmadığı coğrafyada çoğalamıyor bu arı. 15 yıl sonra, 20 yıl sonra arkasından gidiyor. Amerika kıtasına 1994'te Şey gelmiş, kokarca gelmiş, 2010 yılında samuray arısı gelmiş. 16 yıl beklemişler. Ama bizler bunu tecrübe edindik. Kendimiz bu arıyı üretip hemen doğaya saldık. Arının doğal yollardan buraya gelmesini beklemedik. Bu bir. Bir diğer nokta, İtalya 8 enstitü 12 laboratuvarda 20 tane merkezde 120 bin üretebildi. Biz sadece Karadeniz araştırmada 150 bin tane ürettik. Böyle de güçlü bir çalışma yaptık. Buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Geçen hafta Gıda Kontrol Genel Müdür Yardımcımız burada misafirdi. Sadece Karadeniz Araştırma Enstitüsü değil, birçok laboratuvarımızda bu arının üretimine başlandı arkadaşlar. Yani arının üretimini bolca yapacağız. Bolca da doğaya salacağız. Ne yapıyor bu arı? Kahverengi kokarca yumurta kümesinin içerisine geliyor. Kendi yumurtalarını bırakıyor. Oradan kahverengi kokarcanın yavrularının çıkmasını engelleyerek kendi yavrularını çıkartıyor ve kahverengi kokarcanın neslini tüketiyor. Doğada tek yaptığı zarar bu. Bu da çok güzel bir zarar. Bizim için çok önemli bir konu. Arkadaşlar, samuray arısı, kışlak mücadelesi, zirai mücadele, hep beraber yine mücadele edeceğiz.
Bu mücadelenin ilk safhasında daha önce yerleştirilen ilimizde 9 ilçeye 600 adet feromon tuzağı Tarım İl Müdürlüğü'nce yerleştirildi. Bizler de kendi elemanlarımızdan bu feromon tuzaklarının ilaçlamasını bizatihi yaptık. Bunu mütakiben kışlak mücadelesi dediğimiz şu sıralarda yürüttüğümüz arkadaşlarımız da burada, ekiplerimiz. Onlarla beraber yürüttüğümüz işte yapılarda ahır, ağıl, depo, çatı gibi yapılarda ilaçlama suretiyle, biyosidal ilaçlama suretiyle bunların imhası yönünde bir aşamaya geçtik. Bu mücadele tabii yıllara sari olabilecek bir mücadele. Bir anda bugünden yarına bunu sonuçlandırmak, bitirmek mümkün olmayabilir. Ancak azımla, el birliğiyle bütün tarafların da içinde olacağı vatandaşlarımızdan da bu konuda bir destek bekliyoruz. Vatandaşlarımız da bir mekanik mücadele noktasında bir gayret sarf edebilirler. Bu şekilde el birliğiyle seferberlik halinde topyekün olarak bir mücadeleyi sergilersek bu popülasyonu azaltmış olacağız.